Evet, herkese yepyeni bir Minecraft bölümünden selamlar. Ulan bu bölüm duruyor. Arkadaşlar <laughs> yanımda Oktay var bugün. Cuma pazarını artık daha da yapmaya devam edeceğiz bu bölümde. Ben dediğim gibi iki bölüm arasında koy meşe aldım geldim hemen 5 dakikada. Şimdi buraya golem atmama gerek var mı Oktay? Bunlar kendileri çıkartır gibime geliyor ama buraya yaratık gelmiyordu gerçi. O da var. Değil mi? Golemleri daha sonra atarım. Şimdi Oktay Vali ile komposter yapıyor arkadaşlar. Ben de buraya köylüleri taşıyayım kapıdan önce. Oho, buraya köylü taşıması var Oktay. Of. O gönder gitsin. 60 tane daha varil yap. Odun olarak ladinleri kullan öncelikli olarak. Ladin kolay toplanıyor dedim. Loh diye meşeyi kullanıyor önümde şu an. <laughs> Ray. Kardeş. Ben ray craftlarım ya ray çoğaltana kadar. Bir saniye kardeş. Ray craftlarım abi ray çoğaltana kadar. At sisteme gitsin. Raydan çok var zaten. Ray craftlarım ya. Demirden çok ne var değil mi? Hatta demir farmı dolmuştur şu an. Kapıyı açamadım. Of, kapıyı açıp kapatıyorum, çıkamıyorum orada. Şimdi şuradan dümdüz patikayı kıracağız mecbur. Daha sonra düzeltiriz. Ardından rayı böyle çektik. Burayı da çektik, kırdık. Tamam mı? Şöyle getirdim, getirdim. Evet. Ufak ya. Gerek yoktu. Ufak işte, o yüzden ufak. Ektim de şimdi. Yani. Çiçek farmı ile aynı zamanda yanına sıkıştırırım diye düşünüyorum ya. Çiçek farmı çok zor bir şey değildir tahminimce. Şimdi burada bir tane aletçi köylü var Oktay. Şey için çapa yapmıştım. Elmas çapa. Bunu götürmek ister misin bir yere? Nereye sıkıştıracağımı bilmiyorum açıkçası. Ha bir daha da... Hı? Burada bir tane var. Onu kim götürmek ister? Gel bak. Hani bir daha çapa almayacağım gerçi. Öldürebiliriz de. Birkaç kere çapa alıp bundan geçebilirim değil mi? Çünkü elmasları harcamak istemiyorum. Çünkü sisteme gidiyor elmaslar. Sen git çapa getir Oktay. Bundan alabildiğin kadar çapa al. Bunu sonra mefta ederim. Bu köylü farmında tekrar çalıştırmamız lazım. Dur, köylüleri gönderiyordum, Allah korusun kardeş. Hazır değil daha gittiğim yer, bekle. Çapa at sisteme birkaç tane. Doldur kafana göre. Kaptın.
Koyu meşenin birini buraya ektim, hemen bitti arkadaşlar. Fii diye uçtu bir şey. Çaktırma, ben de zombi. <laughs> İyi ölmüyoruz değil mi? Şimdi ben bunları buraya serbest bırakmak istiyorum direkt. Çünkü hepsini buraya vagon vagon buraya atarsam tek tek olmaz. Burayı nasıl kapatırsam geçemezler. Şuraya kapısını koyup bir şey mi dedim? Şöyle çık. Tamam. Sen geçemezler arkadaşlar. Ya ne olur ne olmaz Oktay. Şimdi tekrardan köylü harcamayalım onu, anladın mı? Zümrüt mü yok? Ne yok? Demir sat 2 saniye. Ona da satabilirsin. Oradaki heriflere de satabilirsin. Uç bakayım nasıl uçuyorsun yavrum. Görüşürüz. Ondan sonra şey isteyeceğim senden. Al oradan, biliyorum dolduğunu ya. Sabahtan beri AFK çünkü. Şimdi. Hatta dur ben de geleyim. Ben envanterimi boşaltayım. Şuradan bir geçebilir misin abi? Şey yapalım. Ben pazara göndereyim köylüleri, sen sal, tamam. Envanterimi vagonla doldurayım ben. Bu yola ihtiyacım yok. Şunu atabilirim. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Bildiğiniz üzere fazlalıkları sistem atıyorum arkadaşlar. Yemekleri de atmıyorum. Niyeyse şu an bir huy olarak <laughs> Hatta şu mercanlar falan alasım var da sandık dolar. Çok sandık yapmamayacağım. Ama sistemde çok doldurmayacağım. Neyse. Olmaz pahalı. Vagon. Vagon. Arkadaşlar 39 tane vagon var zaten, vagon yapmama gerek yok. Hatta sen bana oradan bir shulker versene. Neden olmasın? Değil mi? Bir tane daha ver. Demir sıkıntım mı var? Shulker sıkıntım mı var? Shulker farmı dünyanın en verimli farmıdır bu arada. Bu arada Enderman farmı dedik de. Bence Shulker farmı Oktay. Saatte 100 tane Shulker kutusu ortalama. Saatte 100 tane Shulker kutusu. Nereye koyacağım bunları, değil mi? Bak kutu ha, kabuk değil, yanlış anlama. <laughs> Ama yapması da zor yani. 5 tane. He? He? Aşağıda büyülüsü mü var? Peki nasıl taşırız da sonra. Ne kadar? 3 tane mi aldın? Aşağı zümrüt sattı. He, kilitlendi. Yeter mi? 3 tane. Tamam ya. Tamam gönder ya. Bunu yakalım ya arkadaşlar. Gel bir seninle uyuyalım eve gidip. Envanterini boşaltalım. Ardından bir yatalım arkadaşlar. Sonra arkadaşı göçe yollayalım. Sonra pazarı kursun köylerimiz değil mi? Hopya yapıştı tipe bak. Ardından pazar kurulsun değil mi Oktay?
Of. Cuma pazarı Oktay. <laughs> Oğlum Resource Pack yükleyince pelikana dönüşmüş benim papağanlar. Pelikan demişim. Şu şey neydi? Amazon ormanlarında gagası renkli olan kuş var ya. Kakadu muydu? Böyle bir şeydi sanki. Ya. Gidelim şu köylüyü yakalım Oktay. Alev alev. Alev alev. Oktay kundakçı var. Kundakçı var Oktay. Oktay kundakçı var. <laughs> Acaba. Ben köylü farmını aktif ediyorum. Bunlar yetmez diye tahmin ediyorum. Olmaz. Bunlar yetmez diye tahmin ediyorum Oktay. Değil mi? Aktif ettim o yüzden. Sen pazara git kanka, ben köylüleri yollayayım. Ölsene bu arada. Sen git git pazara. Allah razı olsun. <laughs> Diye de gitti. Gönderiyorum. İki tane gönderdim yanlışlıkla. Dikkat et geri gelmesin. Yenisini gönderiyorum. Oraya bir sandık yapaydık ya keşke sana. Vagonları koymak için. Değil mi? Dur getiriyorum. 3 tane köylü geliyor bu arada. Sen onları ala dur. Sandık arkadaşlar. Sandık. Varil yaptın değil mi istek? Yoksa sistemdeki 11 mi var sadece? Ha? Yok yok. Oyundan çık düştün. Sesin geliyor ama. Varil yaptın mı yoksa? Envanterinde var mı yoksa sadece sistemde 11 tane mi? Tamam. Köyleri göndermiyorum şu anda. Gönder deyince göndereceğim. Sandık koydum oraya. Envanterini boşaltabilirsin. Bu salak köylüler ileri gidiyor. Ben bunları alamam ki buradan. Evet, boş vagon. Oğlum aşağı gidin lan. Ya arkadaş böyle şeyler de beni bulur zaten önce. Çocuğum. Efecan yapma oğlum, yürü. Oğlum vurmak istemiyorum. Gönderemiyorum ki. Bu salaklar geriye doğru gitti Oktay. Tamam bu kadar. <laughs> Olmadı video dışında hallederim. Ne yapalım arkadaşlar. Merhaba. Ne yapıyorsun? Şimdi varilleri, komposterların yarısını alalım. Burayı full balıkçı kısmı yapmak istiyorum Oktay. Şurayı full balıkçı. Ha? Ha. Burayı full balıkçı kısmı yapmak istiyorum Oktay ben. O kadar balığı nasıl satacağım bilmiyorum. Önce çiftçiler mi yapsaydık? Değil mi?
Ne? Yani büyüsüz. Ya yaparım onu. Evet, şu an kabak ve karpuz AFK bir şekilde var ya otomatik. Yapıyor. Altın farmı lazım. Sen şunları koysana ya komposterları. Ben ışıklandırmayı halledeyim buranın. Köylüler gelmiyor. Bunlar çoğu şey olacak ya. Hatta hepsi mi kompost? Hepsi komposter olsun diyorum. Besleyebilir miyiz? Onu düşünüyorum ya. Ya şöyle 3 sıraya en azından şey yapalım da komposter. Ora değil. Orası full balık olacak. Evet. İçerinin aydınlatmasını yapayım. Burası kaç blok arkadaşlar? Önce onu hesaplamam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 2, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25, ha? 29 galiba. 2. Kapatmakla uğraşmayalım. Bir de nasıl kapatacağım? Üstünde kapatmam lazım. Pazara benzemez bu sefer, anladın mı? Ben burayı 4 boşluklarla yaparım arkadaş. Sayamıyorum ki duvarı da. Çok gıcık bir şeymişsin. 3, 4, 5. 4, 5. Varil de atayım. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kaldı. Hı? Tarım mı var? Oradan ekmek de çıkıyor bu arada, ekmek de. Ya şu an planlarımda kaktüs var, altın var, shulker var. Onun dışında şuraya göl yapmak var. Şu köşeye de bir park mark yaparız diyorum. Evet. Yukarıdan aşağı su bırakmalı. Yani şimdi verimlilik açısından hiç işimize yaramayacağı için süs açısından tarla yapabiliriz. Boş bırakınca tam oluyor bu arada. Yani büyük büyük tarlalara yapabiliriz Oktay. Doğru, ek biç sistem yapma kötü durur sistem. Düz tarla yaparız. Ortaya da bir tane yel değirmeni güzel durur. Hatta köy yaparız oraya. 4. Burası 3 olmadı. Buraya 2 boşluk bıraksak.
Barrel'ları da doldur istersen ya. Rastgele alsın da. Şu an zaten hiçbirini besleyemeyeceğiz ya tamam. Bir de daha getireceğiz ya şimdi. Bakayım hatta. Yine gelmemişler. Bir iki yavru olsun gelirler muhtemelen ya. Orası sayısı azaldığı için muhtemelen nokta. Öyle bir şey olmuyordu bu arada, ilk defa yaşadım. Balık için yeter oraya. Bir de şey yapsam mı diye düşünüyorum. Hepsini karpuz kabak yaptırmayalım bence, ne gelirse, değil mi? <laughs> Düşünsene hepsini yaptırıyorum. Yalnız burası eşit olmadı. 3 3 yapsak. Elimle kırmaya çalışıyorum. 3 3 3 yaptık. 2 2 tamam. 2 tane 3 yaptık diyelim. Şunları kıralım. 2 3. Yukarı fırlıyorlar, sıçacağım ya. Tamam. Sonra 2 2 2 arkadaş. Ortası oldu mu bunun? Ortası oldu değil mi bunun? Bak hele. Ortası birli oldu. Yok, ortası olmadı. Birinin bir tarafı var, birinin iki tarafı var. Aman kır ya, sıçarım simetrini arkadaş. Olmuyor çünkü. Düzgün duruyor da çok oldu. Kır. Shader'la parlak olmuyor mu? Kırayım. Karanlık olmasın ya. Zombi spawn olmasın. Öbür sistematik 3 blok muydu? 2 blok muydu? 2 3 2 3. Köylere baksana böyle gitmiş mi ya? 2 1 2 2. Yani köyleri serbest bırakacak olsak bu alanı yapmam gerek. Aklıma göre atıyorum dedim ben 100. Bir şey diyeceğim, buradan çıkılmaz değil mi? Ha, ışıkların kenarından zıplanmıyor değil mi? Şimdi benim şeyler nerede? Burada. Camın ucuna gelmeleri lazım. Arkadaş ya. Dövelim mi Oktay? <clears throat> Şey yapsam aslında. Oraya insem fişekle geri çıkabilirim. Biraz yapıyoruz. Gel ben ittireyim sen çık. Ya da dur ya, ben hallederim. Diye haydi naş yürü lan yürü. İttirilmiyor. Ve çıkamıyorum buradan.
<laughs> İmdat. Çıktım çıktım. Tarlanın birini bozdum, boş ver. <laughs> Gönderiyorum köylü, gelir herhalde. Yok gelmiyor. Anana uğradın. Ölüyordum lan. Tarlanın birini de bozduk ya. Acaba diyorum şöyle mi yapsam buraya? Yok be, çok kaba duruyor. Tamam. Şu mu? Yoksa şu mu Oktay? İçeriye. Gece oldu ya aslında köylüler. Sen al fenerleri koy arkamdan, ben çitleri koyayım. Etmeyecek gerçi. Kendi mi gitti? Ben bir biraz daha çit al. Gerçi bundan kalmadı. Pişirdim biraz. Biraz da netherrack. Ha? Neyi var senin? Corsair kulaklık ne alaka oğlum, internet. Ben internet sorun. Hayır sen onu diyorsun. Ben de interneti diyorsun zannettim. Şimdi abi ne diyeceğim? Böyle ortaya lambayı da üzerine koysana. Buraya değil ama. Böyle yapalım ha. Ortada dursun. Ama ortası var değil mi buranın galiba? Yok. Ortası çok değil. Genişçe olan kısmı en azından böyle yapalım. Nasıl bir şey değiştir. Böyle geç. Ve o tarafla ikili yalnız. Kullandırmayı düşünmedim ben. Peki. Kullandırmayı düşünmek ne kadar önemli. Kıracağız kıracağız. Ne kırabilirsin gerek. Yalnız uzaktayken abi bak versene bir tane bu lamba. He öyle tutmuyormuş. Ben bir tane resource pack indirmiştim. Böyle elinde tutuyormuş gibi tam ucu üstünden. Elimde öyle gözüksün istedim. Hani sol elimi alıp madene gidecektim biliyor musun? Ama yapamadım. Böyle tezgahların arkasına atsak aslında. Biz buralarla işimiz olmayacak bizim. Pazarda senin buralarla işin olmuyor değil mi? Köylerden değil. Peki. Heh. Evet. Böyle yapalım. Oo, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. O zaman bir sonraki Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Süremizin sonuna gelmişiz. Burayı artık tamamlarız biz ya video dışında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.